Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere on altı yirmi iki Mayıs tarihleri arasında A yüz bire gelecek olan ürünleri tanıtacağız. İlk bölümde on T L ve üzeri alışverişlerinizde size özel avantajlar bulunuyor arkadaşlar. Bakalım detaylı olarak neler varmış. on T L ve üzeri alışverişlerinizde Love Dilek çay seti on iki parça otuz doksan beş yerine dokuz doksan beş. Yine on T L ve üzeri alışverişlerinizde Head and Shoulders şampuan çeşitleri altı yüz milim yirmi yedi doksan beş yerine on altı doksan beş adet fiyatıyla sizleri bekliyor. İkinci bölümde Algida dondurma çeşitleri bulunuyor. Bunlara da detaylı olarak göz atalım. Algida Kartdor klasik çeşitleri dokuz yüz yirmi beş milim on yedi elli yerine yüzde on dört indirimle on beş lira. Algida Kartdor Selection çeşitleri sekiz yüz elli milim on sekiz elli yerine yüzde on bir indirimle on altı elli. Algida Maraş usulü dondurmalı irmik helvası iki çarpı yüz elli milim şeklinde on beş lira yerine yüzde on indirimle on üç elli fiyatı. Yine Algida Maraş usulü dondurmalı Spangle iki çarpı yüz yirmi beş milim on beş lira yerine yüzde on indirimle bu üründe on üç elli. Algida Kartdor yeni ürünü Chocolator çikolata vişne yedi yüz elli milim on sekiz elli yerine yüzde on bir indirimle on altı elli. Son sayfamızda kişisel bakım ürünleri, temizlik ürünleri bulunuyor arkadaşlar. Bunlara da hızlı bir göz atalım. Haftanın Yıldızları bölümünde iki ürün dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Vernel çamaşır yumuşatıcısı beş litre yirmi iki elli yerine on yedi elli. Tursil konsantre toz deterjan yedi buçuk kilogram ekonomik boy otuz yedi kırk beş yerine yirmi sekiz doksan beş. İndirimler mevcut. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çiçeğin bulaşık deterjanı dört kilogram limon parfümlü on altı doksan beş yerine on iki doksan beş. Domestos üç nokta yedi litre ultra çamaşır suyu on yedi doksan beş. Ariel sıvı deterjan çeşitleri bin altı yüz doksan milim yirmi dokuz doksan yerine yirmi üç doksan. Mis Arap sabunu bin milim yedi doksan beş yerine beş doksan beş. Cif sprey banyo mutfak temizleyicisi bir litre on beş doksan beş yerine on doksan beş. Scotch Brite Ultra Comfort bulaşık süngeri ikili on bir doksan beş yerine sekiz doksan beş. Sea Color saç boyası çeşitleri on iki doksan beş yerine sekiz doksan beş. Signal White Now diş macunu yetmiş beş milim on beş doksan yerine on bir doksan. Sensodyne diş fırçası on yedi kırk beş yerine on üç kırk beş. Gillette Blue üç üç bıçaklı tıraş bıçağı üçlü on dokuz doksan beş yerine on beş doksan beş. Mendiva ıslak cep mendili üç çarpı on beş adet iki lira. Mistral cep mendili onlu üç on beş yerine iki elli.
Son ürünümüz Hacı Şakir banyo sabunu dört çarpı iki yüz gram on altı yetmiş beş yerine on üç kırk beş. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. B B Medya olarak sizlere aktüel ve güncel indirimleri tanıtmaya ve anlatmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.